Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünümüz Berlin marka düdüklü tencere seti. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. <clears throat> Ürünümüz dört parçadan oluşmakta. Bir tane küçük tenceremiz, diğeri büyük tenceremiz var şu şekilde. Küçük tenceremiz üç buçuk litre kapasitesinde. Büyük tenceremiz yedi litre kapasitesinde. Şu şekilde bir tane kapağımız var, cam kapağımız. Daha sonra düdüklünün üst bölümü var şu şekilde. Düdüklü tencere kapağımız e, şu şekilde gördüğünüz gibi hem büyük tencereye uyumlu hem de küçük tencereye uyumlu. Aynı şekilde cam kapağımız da hem küçük tencere için uyumlu hem de büyük tencere için uyumlu. E, ürünümüzün alt tabanı, onu gösterelim şu şekilde. üç kat süper kapsül taban. Tenceremizin de gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Ürünler gayet kullanışlı, şık bir ürün. iki yıl önce ben de almıştım aynı üründen. Halen kullanmaktayım. Ürün Tutku Metal tarafından üretilmekte. Yerli üretim arkadaşlar. Ee, Kahramanmaraş'ta fabrikası var. Daha fazla bilgi için şu şekilde kitapçığımız var. Kullanımı, temizliği, bakımı. Bu şekilde kitapçıktan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürünümüzü daha önceki senelerde de sattık. E, şimdiye kadar e, bize olumsuz herhangi bir dönüş olmadı. Ben de iki yıldır kullanıyorum. Gayet memnunum. Ürünlerle ilgili sorularınız ya da görüşleriniz olursa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ürün özelliklerini tekrarlayalım isterseniz. üç buçuk litre şu şekilde küçük tenceremiz. Büyük tenceremiz yedi litre kapasitesinde. Düdüklü kapağımız hem büyük tencereye hem de küçük tencereye uyumlu. Kapak da aynı şekilde hem büyük tencereye hem küçük tencereye uyumlu. üç katlı süper kapsül taban mevcut. Parlaklığını koruyan özenle polisajlanmış dış yüzeyler mevcut. Son olarak arkadaşlar, ürünü ilk kullanımdan önce yumuşak sünger ve deterjanlı su ile yıkamanız öneriliyor. Ürün fiyatımız yüz kırk dokuz lira. on dokuz Mart Cuma günü BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışa sunulacaktır. Bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.